Hanım, sizle başlayalım.
Efendim çok teşekkürler. Biz çok heyecanlıyız. Dizimiz yarın başlıyor.
Hı hı.
Ee, çok mutluyuz. Ee, sevgili yazarımız, yönetmenimiz gelmedi galiba. <laughs> Kaçtı.
Nerede yönetmen?
<laughs> Yönetmenimiz henüz gelmedi. O, yani bir arada çalışmaktan inanılmaz keyif aldığımız ve e, yani hep bu iş özelinde de şeyi söyledik.
Sen çekme.
Her sette denir ya, aile gibi olduk. Birbirimizi çok sevdik. Aşırı keyif aldık falan. Biz ciddi anlamda işin ortasına geldiğimizde ya ekip dağılmadan yeni bir senaryo var mı diyeceğimiz noktaya gelmiştik.
Hı hı.
Ee, çok mutlu çalıştık. Birbirimizin dilini çok iyi anladık. Ee, ben
Fa- farklı bir senaryo. Nasıl dahil olduğunuz diziye, bu süreçten biraz bahseder misiniz? Siz buyurun Ertan Bey, siz başlayın, devam edin.
Sağımda görmüş olduğunuz hanımefendi, yıllardan beri tanıdığımız, rüştünü ispat etmiş bir oyuncu.
Hı hı.
Sevgili ama aynı, aynı ölçüde de kalemi, kalemi de, hocam lütfen,
Evet, Türkan Hanım.
kalemi de çok güçlü olduğu için.
Giriş yaptım.
Buyurun.
Evet, hoş geldiniz.
şöyle
Ben böyle dursam olur mu? Oraya mı geleyim? Nasıl yapalım?
evet, yani
Biz aslında sizi ortaya alsak önce, sizin düşüncelerinizi de alsak, hayırlı olsun desek.
Oo, o kadar. Eyvah eyvah.
<laughs>
Deyince
Deminden bahsediyorum.
Buyurun.
ne kadar güzel bir hikayemiz olduğundan bahsediyor.
Evet, tam başlamıştık. Hemen sizden alalım. Nasıl bir dizi geliyor? Oyuncu kadrosu karşımızda muhteşem.
Aa, çok eğlenceli, e, izlemekten keyif alacağınızı düşündüğümüz seyircilerimizin de e, bir dizimiz başlıyor GAİN'de. Bu gördüğünüz birbirinden kıymetli, değerli arkadaşlarımızla ve e, çok yetenekli yazarımız Devin'le hmm, bir yaklaşık tam bir yıl önce bir yolculuğa başladık. Bir yıl oldu. Geçen yıl tam bu aralar setteydik. E, çektik, montajladık. E, bitti. Yarın akşam da herkesin huzuruna çıkıyor.
Hayırlı olsun diyelim. Ertan Bey, siz devam ediyordunuz. Buyurun. Siz neler söylemek istersiniz?
Yok oldu. Aynen yani çünkü iş bir senaryo hele ki bir oyuncunun elinden çıkınca daha bir anlamlı oluyor. Daha kolay oluyor ulaşabilmek manaya diyelim. O yüzden hani lütfedip de hocamla beraber beni de seçtikleri için çok teşekkür ederim. Ee,
Hayırlı olsun diyelim.
önümüzdeki maçlara hep beraber bakacağız.
İnşallah neler söylemek istersiniz? Kaleminiz konuşuluyor.
Evet, e, bakalım. E, inşallah izleyenler de beğenir. E, yani işte benim böyle bir zamandır bir senaryo yazmaya e, hevesim oldu diyeyim.
Hı.
E, öncesinde on bin adım vardı e, biliyorsunuz. O da GAİN'de. E, yani çok şanslıyım. Böyle bir ekiple çalışıp e, işte hem Türkan'ın yönetmesi hem e, böyle oyuncularla oynamak, çok ballı birisi olduğumu düşünüyorum. <laughs> E, gerçekten yani Herkese nasip ol- olmayacağını düşünüyorum. Başından itibaren çok böyle problemsiz, e, herkesin çok severek e, çalıştığı e, bir iş oldu. Umarım izleyenler de sever. E, yani herkes çok büyük bir emek verdi. Çok e, neredeyse böyle kendini adayarak çalıştı. Bu da herkesin nasip olacak bir şey değil. O yüzden e, ben hep ne kadar şanslıyım diye düşünüyorum. En çok söyleyeceğim şey bu olur herhalde.
Peki, teşekkürler. Celil Bey, neler söylemek istersiniz? Biraz karakterinizden de bahsederseniz bize.
Yok hiç yok ya, ben yaklaşırım. Ben yaklaşırım.
Nasıl bir dizi geliyor?
Ya ben
Nasıl bir Celil Nalçakan izleyeceğiz?
çirkin biraz.
<laughs>
Ya ben çok doyamadım açıkçası. Çünkü e, e, çok e, bulabildiğimiz bir şey değil. E, böyle hediye sandığı gibi e, roller.
Hı hı.
E, lütfettiler sağ olsunlar. Ben de elimden geleni yapmaya gayret ettim. E, açıkçası hakikaten böyle e, klişe üstüne klişe olacak ama çok e, ben çekerken çok eğlenmedim ama çok mutlu oldum. Çünkü eğlenceli bir karakter <laughs> değil. Ama e, hakikaten şahane bir deneyimdi benim için. Tam böyle ah ne güzel derken de e, benim adıma paydos. <laughs> Yani benim için çok hakikaten e, hevesli bir, e, hevesle bekliyorum yani. Güzel oldu.
Hayırlı olsun diyelim. Tekrar Melisa Hanım size dönersek, saçlar galiba takma mıydı orada yoksa sonradan kestiniz mi?
Gözler lens. <laughs>
<laughs>
Ee, saçlar peruk. Peruk zaten bu işin aslında ee, yani sen anlatmak ister misin?
Hı hı.
Bütün sahneler boyunca o peruk e, başroldeydi. Bezdirdi bütün ekibi, özellikle yönetmenimizi. Benim elim sürekli şurada. Ee, <laughs> ya bir daha yapar mısın?
Biraz e, şey zor, e, hazırlığı zor o peruğun.
Mine mi?
Çok uzun zaman alıyor.
Mine.
E, bizde çok fazla geniş zamanımız yoktu.
Değil mi?
O yüzden peruğun hazırlanması, takılması e, çok zaman aldığı için birazcık soğudu ve sürekli Melisa e, peruk aşağı çekiyordu. Sürekli Melisa elini çek, Melisa, Melisa perukla oynama gibi bir peruk gündemimiz vardı yani sürekli.
Dizinin galiba en zor sahneleri peruk sahneleri oldu. <laughs>
Maalesef.
Peki siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun. Biraz ağırdı.
O neymiş ya?
Ben de çok keyifli ve çok mutluyum. Deminle beraber yaptığımız bir tiyatro oyunundan tanışıyorduk. Ben gerçekten normal hayatta da aşırı gülüyorum <laughs> kendisine. Ee, bence çok tatlı, çok mizahı da çok güçlü bir e, iş yaptık hep beraber. Böyle kadın ağırlıklı bir işte olmaktan da çok mutluyum. Yani bence Melisa'nın zarafeti, e, aynı zamanda Türkan Hoca'nın zarafeti bütün sete yansıdı ve çok keyifli bir set geçirdik gerçekten.
Harika, hayırlı olsun. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, Ben başka bir boyutunda ele alacağım galiba. Yani biz oyuncular bize verilen görevi sonuna kadar yerine getirmekle yükümlüyüz ama e, prodüksiyonel anlamda aslında çok teşekkür etmek isterim ben yapım grubuna. Çünkü sadece rol değil, rolü ifa ettiğimiz mekanı ve o ortamı bize sağladıkları için gerçekten ben önce yapım grubuna, sonra bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Peki son olarak dizi sekiz bölüm yarın yayınlanıyor. İkinci sezon için hazırlıklar var mıdır? Bunu da kime sorayım? Hanginiz cevap vermek istersiniz?
GAİN'e soralım.
<laughs> Evet.
Onların içeride masaları var. Birlikte gidelim mi?
<laughs> Finalde o zaman gidelim.
Bu arada ben e, Necati Akpınar'dan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu işi ilk böyle bir küçük hikaye yazıp götürdüğümde o çok e, ilgilenmişti, sevmişti. Sonra oradan iş bugünlere kadar geldi. E, o yüzden Necati, Necati abiyi anmadan onun e, emeği e, çok büyüktür bu işte.
Onu anmadan, evet.
E, hani en çok onun e, en çok beğenmesini istediğim insanlardan biri de odur ve çok da beğendiğini söyledi. O yüzden e, çok mutluyum. Yani hani Necati abinin e, Necati abi olmasa belki bu iş olmayacaktı, öyle söyleyeyim
Torpilli tabii, önden izliyor.
O
size.
Peki.
inanmasa.
Evet.
O inanmasa
Ona da selam olsun buradan. O zaman Fer hayırlı olsun. Yarın GAİN'de.